Tamam, başlıyoruz.
Oh.
Ben böyle bir şey alacağım ya. iki yüz indirim geliyor ya. Belki. Gelirse.
Hadi bakalım, üç yüz U C, altı yüz U C başla. on üç oldu. Bu ne ya? on üç R P nedir ya?
Şey A G'yi seç arkadaş.
A G'yi ne yapayım oğlum?
Benim silah desen gelmiş ha vallahi.
<laughs> Vallahi.
Senin silah hangisi?
Benim
Mutant.
Mutanta mı gelmiş ha? İyi, getirdikleri iyi olmuş.
Ama çanta desen efsane Hakan abi.
Bunu da açalım. Bunu da açalım. Evet, fullüyoruz şimdi de. Rütbe alalım.
Abi fulleme beni geçme ya.
Biz fulleriz ya.
Abi yine beni geçiyor.
Teker teker alacağım hadi senin için.
Yine teker teker alacağım diyor ya.
Bir klasik daha geldi. Çok iyi. otuz üç.
İki tane alsan yetiyor senin. O zaman beş tane almana gerek yok ki.
Aynen, dört tane alsam yetiyor. Bir tane daha alsam yetiyor.
Bakayım. Ne giysek ya.
elli üç oldu.
Ne bir. Bu nasıl bir saçma settir be.
Tamam. İyi, çok fazla. Hepsini alalım şimdi. Uçak. Kar. Kar da güzelmiş. Öncü giysi.
Mosin Nagant'a benziyor.
Kar, karı beğendim ben de aynen.
Oo.
Kar güzel.
Ne güzel oluyor ya.
Maceraya sonra çıkarız. Şimdi onu da açtık. R P team'e gerek yok. Onu almayacağız. Şunları da alalım. Kullan diyelim.
Neyse. Recai.
Şey al Hakan abi de, bak ödül seçimi de en üst sağda sağ sağ o, o bu bu.
Şu ne? Tempo. Buna gerek yok. Şu bende var mı? Klasik seçiyorum diyormuşum. Volnova sokakları.
Ben onu aldım.
Alalım ya, bunu alalım. Bunu da aldık. Hmm. otuz iki tanesinin otuz tanesini birleştirelim. iki tanesi hatıra kalsın. Şunu da birleştir. üç tane de bunda kalsın.
<laughs>
Başka ne kaldı?
Ya bir şey yok.
Premium var abi.
Şunlar birleştirme şeyi var mı?
dört C var.
Malzeme sandığı kuponu. Bu
Aa, altı
Kademe,
değil.
tane futbol topu varmış Hakan abi sende de ya.
kade, kademe korumayı da açtı ya.
beş tane.
Dur onu kapatırım şimdi.
Tamam bıraktım o da.
<laughs> Dur onu kapatayım.
beş tane futbol topu varmış Hakan abi.
<laughs> Ya abi ya.
Onu kapatayım, harcanmasın. Malzeme sandığı kuponu, bunu da birleştir.
elli taneyi neye biriktiriyorsun Hakan abi, ben onu anlayamıyorum.
Sana götürecek diye.
<laughs> Şu popülerlikleri at kurtul işte bana.
on iki tane top alamazsın.
Oğlum nerede bu diğerleri?
<laughs>
Maşallah ma-
Sandık kuponu.
Abi.
Ha şu parçacık.
Onun hesabı şifresi neyi yok mu oğlum sende ya?
Abi bu ne ya?
Kupon parçacık bu duruyor. Tamam. Başka bir şeyimiz kalmadı değil mi? Açıyoruz artık.
Malzemeden başla ama geçli aç Hakan abi malzemeyi.
Geçli aç valla.
Üsttekini aç abi.
Malzeme. Onun onunu git ya. Tekliğini öğreneceksin.
Aynen bu tekli de.
Bakalım abi.
Geç geç aç.
Aha oyun çöktü. Bilgisayar dondu.
Lan. Abi up sistem bile. <laughs>
Geç aç Hakan abi, bu çok sıkar insanı.
Tamam dur.
Ama klasik sıkmaz. Klasik iyi.
Tamam. Oo, aa.
Tamam bunlar var da. Var bende herhalde bu. Var mı acaba? Yok herhalde.
Var var. Sen de var onda.
Oo.
Bak buradan klasik
Güzel klasik geliyor.
Klasikler iyi geliyor.
veriyor.
Güzel güzel.
İyi geliyor. Maşallah, iyi.
Kaç kaç tane kaldı?
yüzde yüzden alırız bir şeyler zaten ya.
yüzde yüz otuz üç oldu.
İyice hepsini aç ya.
İki kere yüzde yüz olacak herhalde.
Daha açacaksın aç aç aç. A G'ye geldi.
Aa, süresiz geldi.
Açma.
Bitti.
Vektör.
Açma. A G'ye gelir.
Vektör süresiz geldi.
iki yüz oldu tam ya. yedi tane de kalsın mı?
Ne gelecek?
Açayım mı?
Kalsın bence.
Aç bunları.
Öbürsü biriktir biriktir.
Neyse açma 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 açma.
Açma biriksin.
Aç bakayım.
Hakan abi kask gelecek.
Hatıra kalır.
Ah.
Al işte.
Kask ya da çanta.
Hadi bakalım. Paraşüt.
Molotof gelir.
<laughs> Lan varmış bende bu zaten ya. Ma premium mu şimdi?
Üç tane varmış. Oo.
Premium, premium en son klasik.
Hadi bakalım.
Aç yirmi beş tane.
Bunda geçmiyorum.
Önce bir birli birli aç önce.
Zaten şu geyik kafasını illaki verecek.
Birli birli.
Geyik geyik.
beş tane oradan onlu onlu aç.
Geyik çubuğu var ya orada, çubuk gibi bir şey. Onu verecek garantide yüzde yüz.
Geçmeyi kapat.
Bir oldu.
Aa bu donuyor ya, bunda kapatacağım bunu. Oğlum kasıyor lan.
Normal. Bence
Geç yapayım, kastırıyor çünkü.
Geç yap evet.
bir daha bas.
dört mü oldu?
Dur. Bakalım.
dört oldu.
Aynen ve geyik kafası çıktı Hakan abi.
Bir daha açalım.
Şimdi geliyor.
Aha!
Aha kask çıktı.
Al işte. Bir daha abi.
Garanti ödülden geldi. Neyse geç yapmayalım.
Onu aç onu.
Şimdi onun onun.
Onu aç.
Onu aç donar bak Hakan abi oyundan atarsın.
Gönder.
Onu aç onu.
Bunlar toplaması var ya.
Keşke Hakan abi ya. <laughs>
Oy oy.
Aha speed.
Aa, tabii.
<laughs> Kurtulamıyor.
Vallahi ya.
Garanti ödül.
Ha, benim set geldi ya.
Bir de abi bu ne? Var o Hakan abi var.
Herkese bunu veriyor herhalde.
Var onda Hakan abi.
Cemal benim set geldi. <laughs>
Gönder onu da.
Gönderme Hakan abi, toplaması var bir de ya.
Bir onlu daha bas bitiyor Hakan abi.
Yeter aynen.
İstersen.
Diğerlerini de diğer sezon açarız.
Yok Hakan abi.
Ben de iş kasmıyor.
Kasıyor abi.
Ama ben de şu an
iPad'de
Ben de
ben iki
kasmaz.
kasıyor.
ben şu an iki yerden yayın yapıyorum ama normal.
Bir de kayıt.
Kayıt da var.
Ya abi speed geldi.
Ya şu speed'i neymiş bu ya?
<laughs> Yine speed.
Ah. Bot geldi.
Abi, aynı var ya, bana çıkanların aynısı çıktı ya.
Bot geldi.
Yemin ediyorum.
Şimdi geldik en, en güzel yere.
Evet. Bence şu klasikleri bir daha toplayalım. Parçacıkları. Bunları da toplayalım. yüz yetmiş üç oldu. Başka ne kaldı? Bir şey kalmadı herhalde. Malzeme sandığı o kalıyor. Şu duruyor zaten.
Royal Pass sandığı var. İstersen onu açak.
dört tane. Aa bunlar da.
Oo, yüz on altı tane ama bismillah.
sekiz tane yapıyor abi o klasik eski.
Aynen o çeviri, onu da çevirelim. Bir demlik hepsini al,
Hakan
Oturdu ya.
açalım.
abi şu yüz on altı motor fazla, on altısını at bari yüz eşit kalsın.
<laughs> Abi premium daha varmış da neyse bunu alayım mı açmayayım.
Bak daha demin hatıra kalsın diyordu şimdi. <laughs>
Oğlum parçacık hatıra kalsın dedim ben.
<laughs>
Parçacık kalsın.
Neyse.
Kupon, kupon olmuş zaten.
Hadi aç Hakan abi aç aç.
Kupondan sonra çö- çözmeye gerek yok.
Geliyor buz diyarı inşallah.
Kaç tane oldu?
yüz seksen.
yüz seksen bir tane. Bir tanesini açalım hemen. Kasıyor ya.
Dondu, yine dondu.
McLaren'ın speed gelecek. McLaren'ın. Aa bak.
Ya bu nedir ya? Geç.
Onun onuna git Hakan abi. Onun onuna.
Hadi bakalım. on sekiz.
Nasıl bir speed sen.
Çok kasıyor lan.
Aha.
Bundan başka bir şey gelmiyor zaten.
Aha.
Bunu ne diye koymuşlar ki?
Abi adımı yazıyorlar <laughs> ya.
Geçti geçti geçti. Donar. Allah geliyor.
Yok abi geçli olmasın ya, donarsa donsun. Hayır da bunu niye şey koyuyorlar? Sarıya koyuyorlar.
Allah.
Speed ne ya? Speed'in sarıyla ilgisi ne?
Yok abi sesimi açayım.
Yine geldi.
<laughs>
Yok.
Hadi.
Hakan abi sen
Yok ya. Halbuki daha yeni camiden geldim ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir donuyor.
Yok böyle bir kasma. Bende yok ya, bana bana hiç çıkmıyor ki şeyden zaten.
Yeter bana Aha. Onur'un set.
Benim set abi bu ne ya?
Bu ne ya? Çok popülerlik biriktirdiğinden çıkmıyor Hakan abi.
Aynen.
Hakan abi sandık sonunda bak bakayım speedler kaç olmuş merak ettim ya. Hep speed veriyor.
Heh.
S K S.
Fiti değil mi onlar?
<laughs>
Ya ver bir M dört, derdin ne senin bizimle?
Bir speed. Heh. <laughs>
Ayda. Kaç oldu abi? üç tane şundan oldu ya.
Speed. Speed'den kaç tane bak hele. Hakan abi.
yirmi beş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çıp hızlı hızlı hızlı.
Yok oğlum, biter zaten, sandık açılım biter. <laughs>
U M P var zaten.
Aa geldi.
U M P'den iki oldu.
Ya abi.
Ben de
Nasıl?
Şunları bir göndereyim.
dört tane ondan var.
Kaç tane kalmış? yüz tane kalmış. seksen tane açmışız. Hiçbir şey çıkmadı. üç bin altı yüz oldu.
O beş bin olur biraz.
Bas bakalım.
İyi bari ya, güzel.
Bu yoktu zaten.
Var bende ondan.
Harika. Mük ya harbiden var ya.
Buz diyarı verecek birazdan Hakan abi, yine biriktirir o.
Hayır bir tane ver bari ya.
Vermez. Buz diyar vermez. Hakan abi sen
Kadar yüz küsür tane açtım herhalde. doksan tane, seksen tane şey kaldı. Klasik kaldı.
bir şey diyeyim mi? Uyuyacağım ya.
Vallahi full speed geliyor, bu ne ya?
Speed otuz tane oldu. Bu nedir ya?
Speed'den bıktı Hakan abi artık o kadar.
Vallahi.
Beni kimi hatırlatıyor ya?
Aha.
Molotov.
Aa, Ce- Cemal'in Molotov <laughs> geldi.
Yo bu değil ki benimki. Benimkini çıkaramaz Hakan abi.
Kaç tane kaldı? Çünkü gitti diyormuş.
Cemal'in
Bak baba hiç gelmiyor.
Evet çünkü gitti. <laughs> Ama bunu giy Hakan abi, bu set güzel.
Yok abi bu ne ya?
Güreşçi boğa seti.
Gönder. Kaç tane kaldı? elli tane kaldı arkadaşlar. Son elli. Verin oradan coşkuyu.
Arkadaşlar
Buz diyarı.
Yok ya.
Al buz diyarı hediyem olsun diyor.
Abi ben dedim ya. Bunlar ikiye çevirttirdiler ama şans yarıya düştü. Öyle oldu yani.
o bence onun şansına bağlı.
Lan daha ne şans olacak?
Hakan abi yaralı yüzü görmüyor. dört seviye yapmış be beleşe.
Kim o ya?
Yaralı yüz işte.
Geldi buz diyarı.
Yok ya gelmez ya.
Speed ne ya Onur. Yemin ederim gitti.
Lan bir tane gel bari ya. yüz seksene bir tane de çok görme ya.
Geliyor bas.
Royal Pass benden, buz diyarı gelsin buna. Şimdi.
Abi gelmez ya. Lan! Buz diyarı.
Benim M yirmi dört geldi. Benim M yirmi dört geldi.
Ben de.
yirmi dört de bir buz diyarı sayılır Cemal.
Bekle.
<laughs> Kaç tane kaldı?
Hediye.
Geçti o.
on tane. Tekli açacağım.
Şimdi benim şansıma. Yo yo onu aç. Aç, benim şansıma geliyor bak.
Bak geçen sefer dediğimi para vermeden olmuyor. Ve beleş kuponlarla vermiyor abicim. Kesin vermeyecek yine. Geçen vermedi.
İzle buz diyarı geliyor, izleyin.
Geçen son şeyde verdi de.
İzle izle.
Bu ziyan zaten şu ortada veriyor bak izle.
İzle şimdi.
Bak ortada. Ver speed.
<laughs> Ya Onur.
Ya döndürüp döndürüp duruyor, bizi kızdırıyor ya.
Oy. <laughs> Speed.
Bitti maalesef.
Gitti abi gitti.
Bir mi beş yüz gör.
yüz, yüz seksen,
Hakan abi speedler kaç olmuş? Bir git envanterden baksana merak ettim.
yüz seksen tane açıyoruz ve hiçbir tane şey çıkmıyor.
Parçala yap.
Parçalayalım, kaç tane de oradan gelecek? üç bin öf.
Abo.
Ne ya?
Oğlum en yüksek hangisine veriyor? Şuna kaç veriyor? yetmiş beş veriyor.
Yukarıdaki setlere iyi veriyordur.
Bunlara bir şey vermiyordur zaten. Şuna on beş. Şuna yüz. Paraşüt elli.
Oo, bornoza bak sen.
Güreşçi seti yüz.
<laughs>
Bu da yetmiş beş. Parçala.
Oy ne güzel geldi ya.
Vay arkadaş ya.
Kaç tane oldu?
Hiçbir tane çıkmadı ya la.
Abo sekiz bin lira ya.
yedi bin dokuz yüz doksan yedi şu anda. Gelmiyor ya. Geçen de yüz, yüze yakın açtım. Sonuncu da bir tane M dört geldi.